Evet arkadaşlar, verdiğim linkteki dosyaları indirdikten sonra hemen kurulum dosyaları adı altındaki klasöre de geliyoruz. Kopyala deyip oyunun yüklü olduğu yer, yani şu özellikler, konum aç. Ben D'ye yükledim. D, D program filesi içerisine. Siz nereye yüklediyseniz oyunun kurulu olduğu yer direkt. Yani boş bir alana sağ tuş yapıştır diyorum. Dosyaları değiştir diyorsunuz. Ve Türkçe yama burada tamamlanıyor. Şimdi oyuna girip test edelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda oyun Türkçe. Evet arkadaşlar, oyunumuz Türkçe oldu. Oynanış videosunu daha sonra çekeceğim. Yani bu arada oyuna girerken ayarlar menüsünden, hatta onu da göstereyim. Alt yazıları açmayı unutmayın arkadaşlar. Alt yazılar bakın, görüntü içerisinde alt yazıları açık yaparsanız oyun içindeki konuşmaları rahatlıkla anlayabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Allah'a emanet.